Dolayısıyla ben öncelikle diyeceğim ki evet sekizin derslerine aman sıkı sarılın da acaba bir yediye dönüp bir şeylere bakmaları gerekiyor mu? Şöyle ne bileyim bir hafta ya da on gün e, var mı bu konuda bir öneriniz?
Tabii ki var. Bir sürü önerim var. Aşağıdan da çok güzel mesajlar geliyor. <laughs> Onur var orada, Aşkın Bey orada, bütün aile orada. Herkese selamlar, sevgiler. Şimdi yani biraz anlatacağım müsaadenizle Pervin Hanım. Sonra istediğiniz gibi hareket ederiz.
Buyurun.
Yani sonuç olarak bir Galatasaray Lisesi, İstanbul Erkek Lisesi, Kabataş Lisesi, Kadıköy Anadolu ya da Ankara Fen, Pursaklar Fen diye baktığımız zaman e, bütün aileler oraya girmek istediği için ister istemez bir eliminasyon gerçekleşmek zorunda. Yani orada bir e, yaklaşık olarak yüz bin, yüz yirmi bin bandındaki bir öğrencinin seçilmesi gerekiyor. Bu da tabii çocukları boy sırası yapamazsınız, çocukların göz rengine bakamazsınız. Ee, bazı okullarda biraz daha yüksek puan olabiliyor, bazı okullarda biraz daha düşük puan olabiliyor. Bu biraz öğretmenden öğretmene de değişebiliyor ve Türkiye çok büyük bir coğrafya olduğu için bir sınav yapılması gerekiyor ve bu sınavın da kendi içindeki adaleti için çocukların görmüş olduğu konulardan yapılması gerekiyor. Ee, bu noktada böyle bir sınav gerçekleşti.
Ha,
Hani sınav iyidir, farklıdır, kötüdür onlara bir şey söyleyemem ama sonuçta böyle bir ölçümleme yapıldı. Bizim şimdi burada bakmamız gereken şey gelecek yılda bu ölçümleme içerisinde, yani gelecek yıl yine gidip de kavrama basamağından sorular gelecektir diye tahmin ediyoruz.
bu, bu mu acaba?
Şimdi bu noktada
E, o zaman şimdi kavrama, çok affedersiniz, kavrama basan, basamağından sorular geldiği için bu kadar çok birinci çıktıysa, önümüzdeki senede aynı tarz sorular geldiğinde e, birinci sayısı yine e, bu sene düşünsenize beş yüz tam puan alıp istediği yani üç tane okula işte Galatasaray'a, İstanbul Erkeğe, Kabataş Erkeğe giremedi bu çocuklar.
buyurun.
Yani bu da
Giremeyen çocuklar var. Okul ortalamasına bakıldığı için yani orada üzücü bir durum var.
evet evet.
Çünkü e, eliminasyonun gerçekleştirilirken e, her basamağının ayrıntılı incelenip de yani çocuk zaten beş yüz almış. Yani daha ne yapabilir ki çocuk? Yani e, tabii ki o zaman ister istemez sınavın baktığı sistematik bir ölçümleme sistemi var. Ta orada kademe kademe gidip yaşa kadar bakıyor ama yani e, böyle oldu. Yani <laughs> bir şey söyleyemem.
Ama yani bu tarz devam eder mi? Ne bekliyorsunuz siz? Şimdi dediniz ki soruların yapısı değişti.
Yapısı yani öl, yani şöyle üst düzey sorulardaki yapı değişti.
Ölçümü de e,
Üst düzey sorulardaki yapı değişti.